Selamlar, ben Ko. Last of Us Part bir bölüm dokuza hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Öyleyse devam. Bunlara bakmış mıydım? Evet, bakmıştım herhal. Yukarı doğru gidelim.
Vay.
Mekanın güzelmiş.
Günah çıkarmak isteyen varsa şu an tam yerindesiniz.
Aa, çakı. Çakı. Başka ne var? Şurada da bir yer var.
Orası günah çıkarma yeri değil, benim odam.
Tamam mı? Bir şeye dokunduğum yok.
Bana ne? Bir grup koşucu e, kasabanın güney tarafından bombaların çoğunu etkiledi. Bir tur daha geçmem lazım. Bombalı bölgeleri haritada işaretlemeyi unutma. Burası şimdi Bill'in odası mıymış? Pek bir dağınık be. Bu ne lan? Bakalım. Tamam. Her şeyim tam. Bir dakika. Geri gel. Geri gel. Tamam, hadi gidelim ya. Hadi gidelim.
Tamam. Gitme vakti geldi.
O zaman gidelim. Başka bir şey var mı da bu etrafa bakayım? Yok, tamam, hadi gidelim.
Ellie hadi.
İşte okul orada.
Pekala.
Hazır mısın?
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı. Ay çok güzel kokuyor. Ha bir de takırdayan. Oo. Yer misin Ellie?
Hey, şuna bak.
Gel hadi, o tarafa doğru bakma.
Bak bak, bir şey olmaz.
Bu da bir şey mi?
Tamam o zaman.
Bir etrafa bakmadan olmaz.
Hadi devam edelim.
Kapa çeneni. Hadi gidelim, tamam. Şu tarafa bakayım mı? Şu tarafta bir şeyler var mı? Bir de bu tarafa bakayım, ondan sonra gidelim. Tamam, yok gibi. Hadi gidelim. Ay. Haydi.
Bu kapıdan sonra ne var ben de bilmiyorum.
Tamamdır.
Aa, e, ben şimdi bir fikrim var ama.
Sessiz.
E, ne olduğuna dair bir fikrim var. Evet. Bir tane harcayayım mı çakı? Vazgeçtim, harcamayacağım. Çakı harcamadan gidebiliriz bence. Çakı harcayasım hiç yok.
Her tarafta mı takırdayan var? Vay anasını be. Ne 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 ne? Hay ananı ya. Ya! Ne alaka beni görüyorsunuz lan? Ne alaka, siz kör değil misiniz? Sessiz sessiz ilerliyorum oradan ya. Allah Allah. Bu oyun iyice sinir etmeye başladı beni ha. Pardon. Bok, boka gider gibi öldüm ha. O ölüm sayılmaz bence. Öldüreceğim oğlum. Siz istendiniz. Ben hayatta kalmanıza izin... Aa, iyi ki de öldürüyorum şu anda. Mermi verecekseniz hepsinizi öldürebilir miyim bilmiyorum. Üç tane öldürebilirim daha. Geber. Verdi mi bir şey? Pislik. Vermemiş. Şu gördü beni değil mi? Üç tane daha var. Geber lan. Yapamıyorum. Ama iki daha var, tamam. Geber. Önüme çıkarsan sen de. Tamam, önüme çıkmadın. Vay canına. Her taraf onlarla dolu zaten. Borum var, istemez olun. Şuradan yandan yandan gitmek istiyorum. Bana bulaşmayın lütfen. Ben yok. Allah cezanı, burada da bir şey yok. Şunu gebertek bari.
Dur. Kapının anahtarı bende.
Aç o zaman.
Sessizce ilerleyelim.
Kapa çeneni. Biz ne yapıyoruz burada?
Durun, durun.
Ay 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 ay. Ay her tarafta var. Bence görünmeden öldürebilirim.
Ötekini alsana. Aferin. İş görün biraz. Bir şey düşürdünüz mü? Acep. Tamam, düşürmemişler. Bir de şurada vardı. Ay bir sürü var be. Benim çakım var mı? Bir tane kalmış sadece.
Burası dediğin kadar varmış.
Hepsini öldürelim. Geber. Bir şey düşürdün mü? Hayır. Şurada bir şey var. Şurada takırdayan var. Aa, şuradan mı gitsem? Ne yapsam? Bilemedim. Ben o eve girmem gerekiyor. Belki loot vardır. Bence şuradan giderken gebertelim. Oradan gidip buradan dolaşıp oraya mı gelecek? Ee, benim sabrım var ama bekleyebilirim. Başka biri var mı burada? İçeride bir tane var. Beni buradan görmez değil mi? Geber, geber. Ver. Bir de şuraya bakalım. Bir şey var mı? Yok.
Orada. Çak, çakı çakı yapabiliyorum artık. Bakayım bir. Orada. Boşuna yakalanmayalım, buraya kadar geldim. Görme görme görme. Huysuz. Ver. Gel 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 gel. İşte bu. Başka kalmadı değil mi? Tamam. Şuradan bir gezelim. Eşya arayışı. Loot verin. Canım dolu. Yok mu bir şey be? Ateş böceği kolyesi bulduk. Çok işe yarayacak. <clears throat> Neyse. Var mı bir şey? Verin. Koşturmayın siz de. Yukarı kat var mı? Yok. Hadi gidelim. Buradan nereye gideceğiz? He, şuraya. Aha, takırdayan var. Tamam. Göremiyorum. Nerede bu spor? Neydi lan?
Solunda.
Koşucu var. Saldırı. İşe yarıyor ha kız. Ay, her taraftalar.
Heh. Geber. Lootluk bir yer. Lütfen verin. He, burası bura. Direkt buradan da geçebilirmişiz de. Ama evde lootları vardı. Aldığımız iyi oldu. Geç. Geliyor geliyor. Mu? Ok. Ok var. Ver. <gasps> Okla yapabilirim aslında bunların işlerini. Bitirebilirim. Şimdi aklıma geldi öyle bir şey. Geber. Şuraya girebiliyoruz mu? Hayır. Tamam. Loot.
Buna ne dersin?
Neye? Ne diyorsun oğlum? Ha.
Buradan. Diğer taraftan bağlı.
Peki altından geçsek?
Şuradan mı? Deneyek. Niye olmasın?
Çok ama çok dikkatli ol.
Tamamdır.
Keşke ona silah verseydin.
Tamam Bill.
Keşke de. Joel kabul etmiyor işte.
Evin içinde şu takırdayanlardan var.
Aman be. Bizi fark etmediler. Dikkatli ol.
Dikkatli ol.
Aa. Bunları da okla yapalım mı? Dur. Ateş ettim. Az kalsın gidiyordum. Az kalsın. Tam tutturamadım. Ne yapayım? Tamam gitti. Oy. Ok ver. Kırdın mı yoksa hepsini? Sen verirsin. Ver. Heh, orada var bir de. Oh, pardon. Aa, bir tane mi? İki tane okum kalmış. Bir daha var. Hepsi mi kırıldı? Yok, bir tane var. Ses yapma Bill. Allah Allah. İşte orada. Bunu arkadan çakıyla gidirtek. Ya da gerek yok mu? Boş ver, yaşa. Canını bağışlıyorum. Aslında böyle yaparak biraz canilik yaptım ama. Bu benim de eşya harcamamam gerekiyor. Fazla. Ver, kontrolü ver. Ha. Çekil.
Aslında burası iyiymiş ha. Bir şeylikler var mı burada? Yok. Aşağı atlıyorum o zaman. Var mı? Kesin vardır da. Bir bakın hak etrafa. Aa, köpüş. Varmış. Ver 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 ver. Şunu ya. Dur, bir şey yapabiliyordum. Bunu yapabiliyorum. Yapayım bari. Her şey dolu olmaz ya. Evet arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere.